Türk Kalp Vakfı'nda Müge Anlı'ya anlamlı ödül.
Şu kalbini aslında iyi atması için sevgi dolu olmak lazım.
Şey, sevgi dolu olmak lazım.
Müge Anlı yirmi sekizinci Kalp Haftası'nda İyi Kalpli ödülüne layık görüldü.
O kadar güzel bir hizmet sunuyorsunuz ki sabahın erken saatinde.
Ödülü takdim etmek üzere Türk Kalp Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Semiramis Sekban az sonra Müge Anlı'da.
Bizim programda iyiler, kötüler, mutluluklar, hüzünler hepsi iç içe. Tıpkı evet. Hayat gibi aslında. İzleyicilerimizle beraber biz bir araya geldiğimizde halledemeyeceğimiz iş yok. Yeter ki insanlar daha uzun süre sevdiklerinden ayrı kalmadan birbirlerini bulabilsinler. Bu hepimizin başarısı, hepimizin programı. İyi ki siz varsınız. Efendim günaydın, mutlu sabahlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum. Yıldız'cığım en çok sana el sallıyorum biliyorsun hayatım. Teşekkür ediyorum. Efendim bugün çok teşekkür ediyorum. Efendim bugün bu alkışlar e, Türk Kalp Vakfı'nın değerli e, temsilcileri aramızda. Türk Kalp Vakfı Mütevelli Heyet ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Semiramis Sekban ve Profesör Doktor Ali Serdar Pak. E, Pak, Türk Kalp Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Semiramis ablacığım siz ne kadar zayıflamışsınız ve nasıl zayıfladınız bu kadar <laughs> öyle?
Hoş bulduk efendim.
Yani hem kalp sağlığına dikkat ederek hem zayıflamak değil mi?
Vallahi
Bütün hanımların...
e, arada sırada da olsa Müge Anlı programına çıktığımız için kendimize bakıyoruz. <laughs>
Ay çok teşekkür ederim efendim, çok mersi. Yok her zaman çok güzelsiniz e, efendim.
Canım benim, canım.
Şimdi önce kendimle ilgili olan bölüme e, geleyim. Benim çok e, sevdiğim ve çok özendiğim bir ödüldü. Türk Kalp Vakfı'nın verdiği e, ödül. E, Semiramis Hanım'dan dinleyelim. İsmi çok güzel bence, çok anlamlı.
Evet, iyi kalp ödülümüz.
Evet.
Efendim biliyorsunuz kalp hastalıkları e, ne diyoruz? Şekerden, undan, sigaradan uzak durun diyoruz. Değerlerinizi bilin diyoruz. Kendi değerinizi bilin, değerlerinizi ölçtürün. Kolesterolünüzü, e, tansiyonunuzu, şekerinizi ölçtürün diyoruz. Ha bir de ne diyoruz? Bir de bir şey daha diyoruz Türk Kalp Vakfı olarak. İyi kalpli olun diyoruz. İyi kalpli olun ki stresten uzak kalın. Stres biliyorsunuz kalp hastalıklarının bu demin saydığım üçlünün dışında en büyük düşmanı. Ama insan iyi kalpli olursa stresten de uzak kalır. İyi kalpli insan çünkü hep iyi düşünür, iyi şeyler yapar. Etrafa hep yardım yapar, pozitiftir. Dolayısıyla stresten uzaktır, kavgadan, gürültüden uzaktır. Hep güzelliklerin peşinde koşar iyi kalpli insan.
İşte biz bu senede e, kırk birinci yılımızı kutlarken kalp haftalarımızın da yirmi sekizincisini bu sene inşallah başlatıyoruz. E, bu sene yönetim kurulumuzun ve de tıbbi koordinatörümüzün de başkanlığında, <clears throat> tıbbi ekibimizin de gözetiminde e, iyi kalpli ol ödüllerini kimlere verelim dedik ve birkaç isim tespit ettik. Bunların başında kim gelir? Değil mi?
Ay, çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Yani e, ödül hem tabii benim çok sevdiğim değerli isimlerden geliyor, hem de ödülün adı çok önemli. Ben şimdi bir dakika ödülümü alayım. Bakar mısınız? Ödülü almak için ısrar eden bir var.
Şimdi efendim, efendim doktorumuzu da şöyle alalım.
Ödülümü verin, ödülümü verin. <laughs> Ödülümü verin.
Bu ödül efendim.
Ya çok güzelmiş gerçekten.
Ama bu Müge Anlı yıllardır bu programı çok güzel bir şekilde yürütüyor ve çok büyük iyilikler yapıyor, değil mi?
Her... Ha. Ya ben çok teşekkür ediyorum gerçekten, hep beraber.
Ya
Bu benim iyiliğim değil sadece, bizi izleyenlerin de iyiliği. Ben de bütün ödüllerimi zaten e, hep iyi, bunları da bu ödülü de iyi kalpli vatandaşlarımız için, izleyicilerimiz için, destekçilerimiz için alıyorum. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
biz size böyle.
Çok güzel bir şey söylediniz aslında. Buyurun efendim, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Dediniz ki iyilik yaparsanız aslında stresten de uzak kalıyorsunuz ve bu sizin kalp sağlığınıza da iyi geliyor.
Tabii.
Yani iyi insanlar aslında iyiliği sadece karşısındakilere değil, kendisi için de yapmış oluyor.
Kendisine de oluyor. Tabii, tabii.
Ee, bir taşla iki kuş vurmuş olunacağının altını çiziyor Semiramis Hanım.
Tabii, tabii, tabii.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Efendim birçok analara evlatlarını kavuşturuyorsunuz. Birçok çıkan cinayetlerin sebebini ortaya çıkarıyorsunuz. Failleri ortaya çıkarıyorsunuz. Ve birçok olayda da güzelliklerle bağlıyorsunuz olayları. İnsanları sevindiriyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz ve ekibiniz çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ve izleyicilerimiz gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Yani tabii bu sizin nezdinizde bütün ekibe verilen e, bir ödüldür. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Türkiye'mizin bu sorunlu olaylarını böyle gündeme getirebildiğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum. Bakın mesela aramızda şimdi Sami Schwarz Bey var. Ee, hiç görmediği babasını arıyor. Kendisi Almanya'da yaşıyor.
Ah, e buyurun.
Yine e, Doğu Batı Berlin duvarından bahsediyoruz ya, Doğu ile Batı Almanya'yı ayırıyordu. İşte yine bu duvardan dolayı babasını hiç görmeyen ama bir Türk ismi konulmuş kendisine. Ama babasını hiç görmemiş. Babası e, daha o hamileyken annesinden ayrılmış. E, ailemi bulabilir miyim diye aramızda az sonra onu izleyeceğiz. E, efendim bu arada tabii hazır e, doktorumuz aramızdayken bu yıl Kalp Vakfı'nın bir, e, bir şey anlatmaya çalışıyor. Bu yıl hı hı. bir hedefiniz var. E, bana çok enteresan geldi. Nedir bu, izleyicilerimizle paylaşır mısınız? Aslında birçoğumuz doktora gitmeye üşeniriz. Biraz da böyle doktora gitmekten de aslında e, çok hoşlanmayan bir milletiz. Yani doktora gitmek biraz bize zor geliyor.
Değil mi? İmtina ederiz, doğru.
Hı hı.
Ama şimdi sizin anlatacaklarınız e, çok önemli.
Ee, Müge Hanım, öncelikle çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani bugün bu fırsatı da vermiş oldunuz. Ee, başkanımızın da dediği gibi e, yirmi sekizincisini kutlayacağız önümüzdeki hafta başlayacak etkinliklerde. Ee, bu haftaki e, konferansımızda da aslında ana temamız kardiyolojide uzaktan sağlık. Ee, kardiyolojide uzaktan sağlık aslında genel bir kavram. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Ee, hazır e, burada Türkiye'ye ve konuklarımıza sesleniyorken e, kardiyoloji erişkinlerde özellikle çok önemli bir konu. Çünkü Sağlık Bakanlığımızın verilerine göre e, erişkinlerde en çok rastlanan ve en çok ölüme sebep olan hastalıklar ne yazık ki kardiyoloji hastalıkları. Ve yine bunun hani bardağın dolu tarafından da bakacak olursak önlenebilen tarafları var. Yani kalp hastalıkları, kalp krizi, yüksek tansiyona bağlı felç, böbrek hastalıkları, bunların <clears throat> çok önemli bir kısmı vaktinde tespit edilir ve tedavi edilebilirse uygun şekilde hepsi değilse de çok büyük çoğunluğu erken ölümler önlenebilen ölümlerdir. Dolayısıyla bunların farkında olmak çok önemli. Ee, Türk Kalp Vakfı ve ilgili dernekler, Sağlık Bakanlığı bu konuda çok ciddi çaba içerisindeler. Öncelikle bunların e, farkında olmamız gerekiyor ve Türk Kalp Vakfı'nın da bu sene yine yirmi sekizincisini düzenlediği Kalp Haftası özellikle bu etkinliklere ayrılmış durumda. Burada duyurmak istiyorum bunlara.
Peki bu uzaktan takip hakkında sizin gönderdiğiniz hemen bir bilgiyi de aktarayım.
Evet.
Kan basıncı, kalp ritmi, E K G, E K G ve daha başka sağlık rakamları artık otomatik cihazlarla kaydedildiği anda veya istenildiği anda internet üzerinden veya G S M operatörleri yoluyla doktora veya sağlık merkezine ulaştırılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Ya mobil üzerine. Evet.
Günümüzde de bu tür e, tıp hizmetine teletıp adı veriliyor. Belki değil mi önceden bazı şeyleri fark etmek adına da bu teletıp dediğimiz olay daha da yaygınlaşırsa değil mi, daha erken bazı şeylerin tanısı konulabilir.
Evet. Bunlar kesinlikle.
Hemen buradayken size şunu da sorayım. Biz böyle tekerlekli sandalyeler hediye ediyoruz izleyicilerimize. Ve orada görüyoruz.
Hı hı.
Ben hep diyorum ki niye bizim yaşlılarımız e, yani hemen hemen her ailede var. Yani neden hep böyle bir e, bir felç geçirdi deniyor işte halk arasında inme deniyor vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim kaderimiz bu mu diyorum. Hatta izleyicilerimin biraz daha fazla hareket edelim. Hani bizler diyetisyen değiliz, diyet veremeyiz ama daha fazla hareket edelim, daha fazla su içelim.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Kaderimiz değil.
Yani bu bizim kaderimiz mi? Yani bizim genlerimizde mi böyle bir şey var?
Yine
Yoksa yaşam tarzımızdan dolayı mı yaşlılıkta biz hep yani çoğunlukla böyle şeylerle karşılaşıyoruz?
çok doğru.
Çok üzülüyoruz.
Ne yazık ki yine Sağlık Bakanlığımızın verilerine göre erişkinlerde ilk üç sırada kalp damar hastalıklarına bağlı ölümler var.
Hı hı.
Ve bunların çoğu önlenebilir. Yine iyi kalpli olma özelliğinizi gösterdiniz. Çok önemli bir noktaya parmak bastınız. Felç de, hipertansiyona bağlı erken ölümlerde bunların hepsi önlenebilir şeyler. Ancak biz ne yazık ki çoğunlukla hayat tarzımızdan dolayı az hareket ettiğimiz için, Zamanında bu hastalıkları yeterince tanımadığımız için bunlara yeterince e, önlem sağlayamıyoruz. Ne yazık ki Kardiyoloji Derneği'nin verilerine göre biz az hareket eden şişman bir toplumuz. Ne yazık ki.
Hmm. E az hareket ettiğimiz için mi şişmanız?
Fazla teknoloji. İkisi de birlikte genetik olarak bir yatkınlığımız var. Ancak ne yazık ki şimdiki kuşaklar, genç kuşaklar başta olmak üzere giderek şişmanlıyoruz.
Ha, yani siz şunu söylüyorsunuz, daha mı sayı artar bu şekilde devam ederse bu felç falan konularında?
Az hareket ediyoruz. Evet, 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 evet ne yazık ki. Dünyada böyle bir eğilim var. Dünyada böyle bir eğilim var. Giderek dünyada batılı ülkeler başta olmak üzere giderek daha fazla teknolojinin de etkisiyle daha az hareket ettiğimiz için daha şişmanlamaya eğilimliyiz. Ve bu eğilim Türkiye'de daha fazla. Çocuklarımızda daha fazla. Hep söylüyoruz ya, çocuklarımız elinde mobil cihazlar, tabletler, telefonlar, bilgisayar başında. Bu ne yazık ki hani sadece bir korkutma amacıyla söylemiyoruz bunu. Gerçek olarak sağlığımız, özellikle gençlerimizin sağlığını tehdit ediyor. Ve ne yazık ki işte fazla teknoloji, daha çok arabaya biniyoruz, daha çok yürüyen merdivenler, asansörler, hepimizin hayatında, hepimiz ofislerde çalışır hale geldik. Ve ne yazık ki hepimiz sokaktan uzaklaştık. Çocuklarımız sokaktan uzaklaştı. Dolayısıyla daha çok hareket etmemiz lazım. Daha sağlıklı beslenmemiz gerekiyor.
Yani hareket etmeye etmeye sonunda hiç hareket edemeyecek hale geliyoruz.
O hale geliyoruz.
Ee, Allah şifa versin bizi bütün iz- izleyenlere, e, bu dertten muzdarip olanlara, ama hep diyorum yani bunlar kader olamaz.
Değil, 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 değil,
Ee, bizlerin burada e, sıkıntısı var, bizlerin yaşam tarzında sıkıntısı var. Demek ki daha çok hareket edeceğiz.
değil.
Biraz da galiba yeme tarzımızı da değiştirmemiz lazım.
Aynen öyle. Düzeltmemiz lazım.
Ee, seviyoruz biz yani öyle hamurdu vesaireydi, alalım hamurları kızartalım yiyelim.
Düzeltmemiz lazım. Evet.
Yani seviyoruz. Öyle alışmışız ama işte ondan sonra da kilo aldıkça da başımıza gelmeyen kalmıyor.
Şimdi teknolojiyi, evet.
Efendim biraz nerede Pamukçum? Pamuk bir ayağa kalk. Bakın Pamuk Hanım, biz bunu böyle konuştuk konuştuk zayıflayalım dedik. İçlerinde ee, yani buradaki izleyicilerim arasında içlerinde en azimlisi Pamuk çıktı.
Ne güzel.
Pamuk'a bir alkış, kıskanmayalım lütfen. Ve Pamuk'u destekleyelim. Ee, Pamuk gerçekten yiyeceklerine dikkat ediyor. Daha fazla hareket ediyor Pamuk Hanım ve ee, çok da güzel bir kilo verdi.
Ne güzel. Ne güzel.
Sağlıkla kilo verdi üstelik. Kendisini tebrik ediyorum. Vallahi harika. Yani e, herkesin Pamuk Hanım'a örnek alması hı hı. lazım. Bir de tabii Semiramis Hanım da ben reklam arasında bir konuşurum. Bakalım bu güzel zayıflamanın <laughs> sırrı nedir efendim? O da sağlıkla e, çünkü zayıfladı.
Şimdi e,
Onu da öğreneceğiz.
efendim şöyle yapalım.
Heh.
Demek ki e, hanımefendi kardeşimiz o kadar dikkatliyse bir check-up yaptırdınız mı son <laughs> zamanda hiç? Peki o zaman biz size bu e, iradenizden ötürü, olaya verdiğiniz ehemmiyetten ötürü bu kalp haftamızın içinde bir hediye yapalım.
Mikrofonu uzatalım mı?
Tamam.
Bir gün bize vakfa buyurun, size hiç fark almadan, e, ücret farkı almadan Bir check-up'tan geçirelim kendimizi.
Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Aa, harika Pamukcuğum.
Teşekkür ederim.
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun
Ha,
Teşekkür ederim.
gerçekten.
ama demek ki bu kadar azimli.
Ama Pamuk Hanım gerçekten herkese örnek oluyor.
Ha, evet, evet, evet.
Hem izleyicilerimize hem buradaki seyircilerimize onu gerçekten.
Bu da hediyemiz olsun Pamuk Hanım'a bu güzel e, tav- tavrından dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Efendim sizleri de tebrik ediyorum. Tabii hani aslında çok anlatacak şeyler var ama inşallah başka bir programda, böyle bir programda anlatırız. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yaptıklarınız için teşekkür ediyorum. Aslında bütün e, gerçekten bu dernekler, e, vakıflar çok önemli şeyler yapıyorsunuz.
Estağfurullah.
Yüreğinizi ortaya koyuyorsunuz. E, iyi ki varsınız.
Çok teşekkürler.
Bizleri bilinçlendirmek adına da e, yaptığınız çalışmalardan dolayı da ayrıca sizi kutluyorum.
Çok mersi. Çok mersi.
Desteklerimizi de esirgememeliyiz. Halkımıza da bunu e, buradan belirtelim.
Canım, çok teşekkürler. Çok mersi. Çok mersi.
Biz de desteklemeliyiz ki e, bakın Kalp Haftası konferansları var. yirmi sekizinci Kalp Haftası konferansları diye. E, efendim Türk Kalp Vakfı'nın internet sitesine de girerek e, ücretsiz katılımlardır bunlar. Lütfen takibinizi yapın çünkü güzel şeyler anlatıyorlar. Her birimize iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz e, siz de buradayken, şimdi tabii ekrandan izlemek ayrı, burada e, durmak ayrı. Aramızda Sami Schwarz Bey var. Hoş geldiniz Sami Bey. Sami Bey hiç Türkçe biliyor musunuz? Hiç.
Maalesef hayır.